Ermenistan'ın Kelbecer ve Laçın bölgelerinde Azerbaycan mevzilerine saldırısı sonrası yaşanan çatışma Rusya'nın araya girmesiyle sona ererken, Rus askerinin uzun yıllar Karabağ'da kalmasını isteyen Putin, Karabağ'da Rus barış güçlerine ihtiyaç olduğunu savundu. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki son çatışmaları değerlendirerek, Ermenistan ve Azerbaycan sınırında durumun daha sakinleşmediğini söyledi. Putin, son çatışmalar gösteriyor ki durumu çözmek için Rus barış gücüne ihtiyaç var dedi. Putin, Başbakan yardımcıları düzeyinde kurulan komisyonun faaliyetlerine ilişkin, bu komisyon çalışıyor. Bence bu komisyonun geleceği fena değil. Nitekim Rusya'da dahil olmak üzere bölgedeki tüm ülkeler bu sorunlara uzun vadeli bir çözüm bulmakla ilgilenmektedir dedi. Birçok kişi Ermenistan'ın saldırılarının arkasında Rusya'nın olduğunda hemfikir olurken, askerlerini uzun yıllar Karabağ'da tutmak isteyen Rusya'nın Ermenistan ordusundaki adamları vasıtasıyla bölgede sürekli çatışma çıkardığı belirtiliyor. Karabağ'da sürekli bir gerginlik ve çatışma hali isteyen Rusya, bu çatışmayı bahane ederek uzun yıllar bölgede asker bulundurmanın planlarını yapıyor. Birçok Rus politikacı ve uzman da Rus askerlerinin en az 30 yıl Karabağ'dan çıkmayacağı yönünde açıklamalarda bulunurken, Putin'in Rus barış gücüne ihtiyaç olduğu yönündeki açıklamalarının da bir itiraf olduğu belirtildi. Azerbaycanlı siyasi yorumcu Şafiyev Nadir, Rusya'nın sınırdaki son çatışmanın sonuçlarından memnun olduğunu söyledi. Şu anda Rusya'nın Azerbaycan üzerinden Paşinyan'a baskı yaptığını aktaran uzman, onu çaresiz bir duruma sokuyor, böylece bu üçlü görüşmeyi kabul etmesi ve Azerbaycan ile uzun vadeli bir barış anlaşması yapması gerekiyor. Moskova zirvesinde sınırların belirlenmesinin yanı sıra bir barış anlaşmasının imzalanması da gerçekleşebilir. Ermenistan'da bu konuda büyük bir memnuniyetsizlik var dedi. Rusya'nın hala Kafkasya'daki ana oyuncu olduğunu vurgulayan uzman, Batı, Ermenistan'ı Rusya'nın pençesinden kurtarmaya çalışıyor. Üçlü bir toplantı için teklifleri öne süren Moskova. Yakın gelecekte Rusya'nın girişimine katılan Azerbaycan ve Ermenistan'ın belirli müzakerelere gireceğini düşünüyorum. Asıl sorun Zangazur koridorunun açılması olacak. Mevcut askeri operasyonların Ermenistan'ın Azerbaycan ile savaşmaktan aciz olduğunu bir kez daha kanıtladığını düşünüyorum. Her halükarda Ermenistan önümüzdeki yıllarda Azerbaycan'a güç gösteremeyecektir. Son olaylardan sonra Paşinyan'ın başka bir çıkış yolu yok. Bence üçlü bir görüşme olacak ve Ermenistan taviz vermek zorunda kalacak. Bana öyle geliyor ki Rusya, sınırdaki son savaşın sonuçlarından çok memnun diye konuştu.
Ermenistan Kelbecer ve Laçın bölgesindeki saldırılarının ardından Rusya'dan ve Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nden yardım isterken, Azerbaycan halkı da Türk askerinin Ermenistan-Azerbaycan sınırına konuşlandırılmasını istedi. Azerbaycanlı emekli albay Şair Ramaldanov, Kelbecer ve Laçın'da yaşanan son çatışmalar sırasında Ermenistan'ın Rusya ve Kolektif Güvenlik Antlaşmaları Örgütü'ne askeri yardım için başvurduğunu, Azerbaycan halkının da aynı şekilde Türk askerinin sınıra konuşlandırılmasını istediğini söyledi. Ramaldanov, bu ülkedeki savunma fonksiyonları ve kontrol Rusların elinde. Ermeniler kendi güçlerine inanmıyorlarsa, Ermeni ordusunda moral ve psikolojik durum çok gerginse, onu sınıra getirmek istiyorlar. Ermenistan ile devlet sınırını kimin koruyacağı bizim için önemli değil. Türk askerlerinin Azerbaycan sınırını korumak için gelmesine gerek görmüyorum. Türkiye kardeş bir ülkedir ve 44 gün süren savaşta Azerbaycan'a siyasi ve manevi destek vermiştir. Ama artık Türk ordusunun Azerbaycan sınırlarını korumasına gerek yok. Gerekirse Azerbaycan başvuracaktır. Son sınır çatışmalarında Azerbaycan'ın Ermenistan'a tepkisi yeterli oldu. Bu nedenle sınırları kimin koruyacağı sorusu Azerbaycan liderliğinin gündeminde yer almıyor dedi. Ermenistan'ın zayıflığını bu önerilerle bir kez daha gösterdiğini vurgulayan Ramaldanov, Rus sınır muhafızları Ermeni tarafında durursa bizim için daha iyi olur. Biz Rusya ile düşman değiliz, Ermenistan bizim düşmanımızdır. Ana şey, Ermenistan'ın devlet sınırımızı tanımasıdır. Sınırlama ve sınır belirleme sorunları çözüldüğünde, Ermeni topraklarını kimin koruyacağı onların iç meselesidir diye konuştu. Ermeni Albay Boris Avagyan, Azerbaycan'ın yakaladığı 13 askerle ilgili görüşmelerin sürdüğünü açıkladı. Ermeni albay, 13 Ermeni esirin iadesi için müzakereler sürüyor, Azerbaycan Rusya'ya söz verdi. Yakalanan 13 askerden biri yaralandı ve acil ameliyata ihtiyacı var. Bildiğim kadarıyla, askerin sağlığını stabilize etmek için ameliyat edilmesi konusunda bir anlaşmaya varıldı. 13 savaş esirinin evlerine geri döndürülmesi için müzakereler sürüyor. 24 kayıp askerin bulunması ve geri getirilmesi için de çalışmalar sürüyor. 2 askerin daha cesedi Bakü'de dedi. Azerbaycanlı analist Turan Rızayev, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Kelbecer ve Laçın bölgelerinde yaptığı geniş çaplı provokasyonların Erivan'ın bölgedeki barış ve istikrarın önündeki en büyük engel olduğunu bir kez daha kanıtladığını belirtti. Ermeni askeri birliklerinin devlet sınırının bu yönündeki yükseklikleri ele geçirme ve askeri üstünlük kazanarak daha elverişli pozisyonlar alma girişimlerinin, bu ülkenin sadece barışa hazır olmadığını değil, gerekirse her an işgal politikasına da devam edeceğini açıkça ortaya koyduğunu vurgulayan Rızayev, Ermenistan'ın son provokasyonları ve Azerbaycan'ın yeterli misillemelerinden sonra sürecin şiddetlenmesi bir soruyu tekrar gündeme getirmiştir. Rusya, Güney Kafkasya'daki her fırsatta bir sözü olduğunu, süreçleri istediği gibi şekillendirebileceğini kanıtlamaya çalışıyor.
Bir bakıma, bu da başarılı oluyor. Örneğin, son gelişmeler bir kez daha Kremlin'in Güney Kafkasya'daki gerginliğini her an artırabileceğini gösterdi, ancak bölgede uzun vadeli gerginliğin Kremlin'in çıkarları için olmadığını da anladık. Çelişkili görünse de Kremlin'in pozisyonu iki konuda gizlidir. Birincisi, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki çatışmanın sürekli şiddetlenmesi Rusya'ya fayda sağlıyor. Böylece Kremlin, Batı yanlısı Paşinyan'ı hem cezalandırabilir hem de her geçen gün daha da güçlenen ve Avrupa pazarına gaz ihraç etmede alternatif olabilecek Azerbaycan'ı dengeleyebilir. Özellikle burada Paşinyan faktörü Kremlin'i daha çok endişelendiriyor. Çünkü Paşinyan mümkün olan her fırsatta Rusya'yı suçlayarak ülkedeki Rus karşıtı güçleri kızdırmaya çalışıyor. Bu durumda Erivan'ın asıl amacının Rus etkisinden çıkmak ve Batı'ya odaklanmak olduğu açıktır. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Savunma Bakanı Arsak Karapetyan'ı görevden almasının ve onun yerine yardımcısı Suren Papikyan'ı atamanının nedeni buydu dedi. Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki gerilimdeki mevcut artışın dikkati bir süredir dünya gündeminde olan Ukrayna meselesinden uzaklaştırmak için iyi bir fırsat olduğunu aktaran Rızayev, gerçek şu ki, Ukrayna'nın doğusundaki son olaylar Kremlin'i ciddi şekilde rahatsız ediyor. Özellikle Türkiye'nin Ukrayna'ya Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı vermesi, karşılıklı askeri işbirliği anlaşmalarının imzalanması Moskova'yı çok endişelendiriyor. Moskova, olası bir tırmanış karşılığında hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Türkiye'yi karşısına almak istemiyor. Bu nedenle, bu ülkelerin dikkatini Ukrayna dışındaki bir bölgeye, Güney Kafkasya'ya çekmek istiyor. Mesele şu ki, Güney Kafkasya'da Kremlin ve Ankara uzlaşabildiği halde Ukrayna meselesindeki çıkarlar aynı değil, aksine kesişiyor diye konuştu. Kremlin'de askeri çatışmaların devam etmesi durumunda Erivan'ın Bakü ile uzun süreli çatışmaya dayanamayacağı iyi anlaşıldığını vurgulayan Rızayev, 44 günlük savaş bunun kanıtı olabilir. Bu durumda Ermenistan Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü üyesi olarak örgütten, yani Rusya'dan yardım isteyecek. Ermenistan'ın amacı aslında Rusya'dan yardım almak değil. Çünkü Rusya'nın bu konuda Ermenistan'a doğrudan askeri yardım sağlamayacağı açıktır. Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü üyesi başka hiçbir ülke Ermenistan yüzünden Azerbaycan ile ilişkilerini bozmak istemiyor. Bu nedenle Erivan bu bahaneyle bölgeye Fransa, Amerika Birleşik Devletleri gibi diğer güçleri davet etmek ve aynı zamanda Rus karşıtı güçlerini batıya göndermek istiyor dedi.